Evet arkadaşlar. Normalde kuşların anne babası yavruların bu kulayla, bu yatan kula. Bu sabunumuzun yavruları ölmüştü. Şimdi bunlara bakıyor. Ufak yavru az yanık ama şu kendini kurtardı. Yemini yiyor. Bak normalde babaları bu kuşların. Ama bu da kusuyor. İnşallah bu yavrular büyür. Bak bu dövüyor. Şu. Bakın. Gerçek babası kusuyor. Bu Sivas sarı gözümüzde bu yavruya bakıyor. Bakın. Maşallah. Arkadaşlar bir de bu sabuninin yavrusunu alamadık. Bu <clears throat> bu sefer şöyle bir şey yaptık. Bu yumurtladı dişi. Bu da yatıyor. Bunun yumurtalarını buna kaydırdık. Bu da tek yumurtladı. Bu dişi kulamız. Bu alttaki de iki tane yumurtladı ama şöyle göstereyim. Tek yumurta kabuğu zayıftı. Yani kırılmıştı. İki yumurta yer değiştirdim. Yani bunların altında birer tane yumurta var. Bu ikisi çok iyi bakıyor yavruya. İnşallah o sayede bu sabuninin yavrusunu alabiliriz. Diğer kuşlarımız da yumurtladı. Burada kulamız var, yumurtladı. Onun eşi de bu sabuni. Bu ikisini ilk defa eş kapatıyoruz. Deneme olacak. Burada bir takım var.
Bu da arka tepeyle. Bunlar da ilk defa iş kapıyor. Bunların da yavrularını deneyeceğiz. Bu da babası sabunimiz. Bunun yumurtasını bunların altına koydum. Bunlar çok iyi bakıyor yavruya. Bakın sahiplenme duygusu da çok güzel. Bu sabunimizin altında bunların yumurtası var. Öyle bir değiş tokuş yaptık. Bunlar da diğer uçum kümesinde olan kuşlar. Bu sert olan kuşumuz şu an uçuyor. Yani sertten çıktı. Bunun videosunu da çekeceğim ben size. Yani böyle yoklamaya başladı sefere geldiği zaman. Önce izleyenler bilir. Bayağı sert değil yani kuş. Bir de erkek çıktı. Bu sabunimiz de uçuyor. Bunun da videolarını çekeceğim inşallah. Az daha kendini yapsın. Evet, bu da annesi sabunimiz. Evet arkadaşlar, hedefimizin yerini değiştirdik. Çünkü şöyle bir şey oldu. Kuşlarımız bu aradan girmeye başladı. Şu evle ağacın arasından. Bakın az önce geldi. Altına daha kuş sermedim bunun. O yüzden öyle bir şey yaptık. Çok eskiden burada besliyorduk. Şu kümes buradaydı. Lan kedi pis pis. Hedefimiz buradaydı. Bu telin altından geliyorlardı. Bakalım. Bunu da eşe kapatmamız lazım da şu an için bir erkek yok elimizde. Eşe kapatıp yumurta üstünde kupaya kaldıracağım. Yeni hedefimiz de böyle arkadaşlar. Eskisi böyle. Diğer tarafı böyle. Evet arkadaşlar, hedefimizin yerini değiştirdik. Şöyle kaya tuzu serdik hedefe. Yani bunu denersiniz, kuşlar hedeften ayrılmıyor. Kaya tuzu da yararlı zaten kuşlar için de. Şöyle. Bakalım yeni hedefine ilk defa uçacak. Ne yapacak? Göreceğiz.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olursanız seviniriz. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. Maşallah.
La geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına. Anca mezarda uslanırız.
Uslan be.